Detaylarını Emrah'tan alacağız. Emrah, şu an neredesin? Neler aktaracaksın? Sözü sana bırakıyorum.
Burçak, açıkçası Şanlıurfa bölgenin parlayan yıldızı, marka şehirlerden bir tanesi ve her geçen günde kültür, sanat, turizm açısından da ilerlemeye devam ediyor. Az önce senin de ifade ettiğin gibi çok önemli bir süreçten geçiliyor. Terörsüz Türkiye sürecinin adım adım ilerlediği günlerde açıkçası Şanlıurfa'da adından bahsettirecek. Bu anlamda Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi içerisindeyiz ve Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar'la birlikte bu yayını değerlendireceğiz. Efendim, CNN Türk yayınına hoş geldiniz öncelikle. Az önce de bahsettiğim üzere Terörsüz Türkiye sürecinin başladığı bu günlerde, öncesinde, sonrasında siz bu döneme nasıl bir hazırlık yapıyorsunuz? Böyle başlayalım, sonra soru cevap devam edelim.
Evet, çok teşekkür ediyorum öncelikle. Tabii bu hazırlığımız aslında geldiğimiz ilk günden beri bazı hedefler doğrultusunda ilerliyor. Şimdi biz sizin de bahsettiğiniz gibi Urfa parlayan yıldız aslında parlamaya çok önceden başlamış ama belli bir potansiyeli bir harekete geçirmek, ona bir ivme kazandırmak bu tabii çok kolay değil. Tabii bazı etkenler bugüne kadar önümüzde vardı. Bunlarla ilgili işte gerek içte gerek dışta istikrar açısından biraz önce bahsettiğiniz gibi mesela terörsüz Türkiye kavramı, şu anda yaşanan gelişmeler, yarın olması muhtemel açıklamaları sabırsızlıkla, heyecanla bekliyoruz gerçekten. Çünkü bölgemizi direkt ilgilendiren, şehrimizi direkt ilgilendiren bir konu ama aynı zamanda da biliyorsunuz sınırlarımızın dışında da Urfa burada Suriye sınırına komşu, Suriye'ye komşu bir vilayet olması hasebiyle Suriye'deki gelişmeler de bizi çok yakından ilgilendiriyor. Aslında ikisi aynı anda denk geldi. Yani hem içeride hem dışarıda olan gelişmeler istikrar anlamında, huzur anlamında, güven anlamında gerçekten ülkemize ve bilhassa da Urfa'mıza çok olağanüstü artı değer sağlayacak, katkı sağlayacak gelişmeler bunlar.
Peki, evet. O zaman tam da burada soruyu sorayım ben size. Mesela UNESCO Müzik Şehri Şanlıurfa deniyor. Evet. Bu anlamda ne gibi adım attınız bu ünvanı almayı hak kazandı? Bu böyle başlayalım isterseniz.
Şimdi UNESCO Müzik Şehri unvanı biz zaten gelmeden önce bu hak elde edilmişti ama biz tabii bununla yetinmedik. Şimdi bu unvana sahip dünyada yaklaşık 87 ülkeden 100'den fazla ülke bu unvana sahip. Şimdi buna bir katma değer sağlamak lazım. Bununla yetinmemek lazım. Evet, bu unvanı aldık ama orada durdu değil. Şimdi bunu Urfa'ya nasıl olumlu olarak yansımasını sağlarız diye bir gayret içine girdik ve baktık ki UNESCO'nun yıllık toplantıları oluyor. Bu işte en son ben Paris'te katıldım geçen ay. Onların kendi kavramlarıyla yaratıcı şehirler ağı, çünkü bu ünvan sadece müzik dalında verilmiyor UNESCO tarafından, başka dallarda da veriliyor. Gastronomi olsun, işte sanat olsun, Bunlarla ilgili bu ünvana sahip şehirler yılda bir kere bir yerde toplanıyor. Paris'te en son onun toplantısı vardı. Kendi içinde de ayrıca bu dallara ayrılıp işte müzik şehri gibi, diğer şehirler gibi o ünvanlara sahip yerlerde senede bir kere bir toplantı düzenliyorlar. Ve tabii bu bir yarışma safhasından geçtikten sonra oluyor. Yani oylama neticesinde oluyor. Biz ilk geldiğimizde gelir gelmez daha 4. 5. ayımızda bu müracaatımızı yaptık. Biz dedik ki madem dünya müzik şehriyiz, neden 2026'da bu toplantıyı biz ülkemizde, Urfa'mızda düzenlemeyelim? Yani 100'den fazla şehrin ünvana sahip olduğu ve 87 tane ülkenin yaklaşık ünvan taşıdığı bir ödülü biz bunu taçlandıralım. Ve yarışa girdik. Diğer bazı ülkelerin, Amerika Birleşik Devletleri var, İrlanda var, işte Vietnam var. Bunlarla ilgili bizden sonra da tabii bazı müracaatlar olmuş ama o müracaatlar neticesinde heyet bizi uygun gördü. Yapılan oylama neticesinde Urfa bu toplantıyı düzenlemek üzere böyle bir şeyi kazandı. Tabii biz bunu çok gururla yaşadık bu sevinci. Yani 2026 Ekim ayını şu anda sevinçle ve heyecanla bekliyoruz. Tabii bu yaşanan gelişmeler, çünkü bize sorduklarında çoğu insan mesela bilmiyor. Bu şehirler arasında belediye başkanlarıyla temas kurduğumuzda bu ünvana sahip, en son işte Paris'te yaptı. Urfa nerede diye soruyorlar doğal olarak. Birçoğu Urfa'yı görmemiş, bilmiyor. Tabii biz ilk önce tarif olarak işte Türkiye'nin güneydoğusunda ve Suriye sınırında dediğimizde ister istemez mutlaka kafalarında bir soru işareti oluşabilir. Biz de işte bu gelişmeleri o açıdan bir bütüncül olarak değerlendiriyoruz. Hem içerideki bu istikrar inşallah bundan sonra artık terörün bahsedilmeyecek olması bu ülke sınırları içinde ve dışarıda da Suriye'nin bir istikrara kavuşacak olması, kaldı ki son gelişmeler tam belki arzu edilen noktada olmasa bile Urfa'yı direkt etkileyecek konular bunlar. Ve hepsini bir toplan. Çünkü turist biliyorsunuz yani çok hassastır. Öyle bu tip şeyler tabii özellikle de çok dikkat çeker, dikkat önem arz eder. Zaman zaman biliyorsunuz bazı büyük ülkeler liste yayınlarlar, uyarılar yaparlar vatandaşlarına, işte gidilmemesi gereken yerler diye. Urfa geçmişte bundan çok mağdur oldu çok. Ve biz bu mağduriyetin artık inşallah ortadan kalkacağını düşünüyoruz. Umarım ki bundan sonra hiçbir ülke gidilmemesi gereken bölgeler arasında artık burayı, her ne kadar ülke bundan Urfa çok etkilenmemiş olsa bile ister istemez sağına soluna yukarısına aşağısına baktıklarında Urfa'yı da herhalde bu listeye bir şekilde dahil ediyorlardı.
Sayın Başkan, tam da burada önemli bir 2026'da ev sahipliği gerçekleşecek. Özellikle Göbekli Tepe üzerinden açacağım. Şu anda kentin turizm kapasitesi, yani turistleri karşılama kapasitesinde bir artış var mı? Artışın daha da ilerlemesini bekliyor musunuz? Özellikle seneye içinde hem de bu sene için.
Tabii şimdi bununla ilgili çalışmalarımız da var. Tabii ki özel sektörü de artık burada çok iş düşüyor. Yani Daha önce tabii bunlar da olumsuz etkenlerdi. Biraz önce bahsettiğiniz şeyler. Yatırımcıyı dışarıdan çekmek sadece turist için değil biliyorsunuz. Yatırımcı da çok ürkektir. Yani hiçbir şekilde yatırım yapacağı zaman en ufak bir riske girmek istemez. Şimdi bunlar ciddi yatırımlar. Artık bundan sonra o yatırımların da buraya süratle geleceğini düşünüyoruz. Kendi iş adamlarımız var. Dışarıdan gelmek isteyenler var. Bunlarla ilgili biz belediye olarak da her türlü kolaylığı sağlamaya hazırız ve bu konuda adımlar da atıyoruz. Görüşmelerimiz oluyor. İnşallah özellikle turizm altyapısına yönelik yatırımlarımız bundan sonra katlanarak artacak. Kaldı ki burada yani risk minimum düzeyde olduktan sonra hakikaten ciddi bir potansiyel var. Yani Göbekli Tepe sadece değil, Göbekli Tepe artık neredeyse eskimeye başladı. Yani şimdi Karahan Tepeler, işte mesela Ayantepe var. Japon Prensesi mesela 17-18 Eylül gibi o tarihlerde Türkiye'ye gelecek ve Japonya Tokyo Üniversitesi'nin sponsorluğunda burada nasıl tıpkı Kırşehir'de Japonlar biliyorsunuz oraya sponsor oldukları gibi şimdi Urfa'ya da sponsor olacaklar. Biz de onlarla ilgili görüşmelerimiz yaklaşık 3-4 aydır devam ediyor. Ve Ayantepe'nin de mesela devreye girecek olması, zaten biliyorsunuz bu bir bütüncül program, bir proje, Taştepeler adı altında. Bunların hepsini o şekilde değerlendirmek lazım ve Urfa'nın potansiyeli, zenginliği her geçen gün daha da katlanarak, artarak devam ediyor ve dünyaya çok daha güzel bir şekilde tanıtıma vesile olacak keşifler oluyor. Bunlar Urfa'nın çok büyük bir zenginliği. Dediğim gibi onu Taştepeler projesi çerçevesinde değerlendirmek lazım. Şimdi de işte bu Ayantepe'leri biz heyecanla bekliyoruz. Japon prensesinin buraya gelmesiyle daha da bir ivme kazanacak. Tabii ki burada çok ciddi yatırımlara da ihtiyaç olacak yani altyapı anlamında. Bu konuda da herkesi davet ediyorum. Gerçekten Urfa yatırım yapılabilecek özellikle turizm alanında en cazip yerlerden, yerleşim yerlerinden, destinasyonlardan biri. Bu konuda da kapımızın herkese açık olduğunu bir kere daha CNN Türk aracılığıyla duyurmak istiyorum.
Son soru, kent içinde alt yatırım dediniz. Bununla toparlayalım. Özellikle kırsalda asfaltla ilgili çalışmalarınız var mı, yapıyor musunuz? Bunu da sormuş olayım.
Tabii biz bu sene çok ağırlık verdik. Gerek kırsal olsun, gerek şehir içleri olsun. Özellikle sıcak asfalt çalışmamızı çok yoğun bir şekilde sürdürüyoruz. Ve çok düşük bir maliyette, çok kaliteli bir şekilde çok böyle geniş kesime hitap edecek, geniş bir nüfusu etkileyecek yatırımlarımız bu yaz boyunca inşallah asfalt mevsimi boyunca devam edecek. Yani bu sene bittiğinde asfalt mevsimi Urfa'da çok ciddi gözle görülür bir değişiklik olacak, özellikle kırsalda.
Peki, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Çok değerli bir yayın gerçekleştirdik.
Çok sağ olun.
Evet, Şanlıurfa'nın marka şehir olma yolundaki ilerleyişi, kültür, turizm, özellikle iş alanlarının da genişlemesi şu an için Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından atılımlar gerçekleştiriliyor. Özellikle terörsüz Türkiye sürecinin konuşulduğu bu günlerde önemli bir kentten önemli bir yayın gerçekleştirdik. Sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.
Önemli bir kentten önemli de bir gelişmeyi aktardık aynı zamanda Emrah Çakmak aktardı.